Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni aldığımız kamp malzemelerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki bahar ayları geldi. Bizim de kamp dönemimiz başladı. Artık kampa gideceğiz. Kampa gitmeye tekrar başlayacağız. Bahar aylarında zincir marketlere bazı indirimli ürünler, kamp malzemeleri geliyor. Biz de bu fırsatları değerlendiriyoruz. Şimdi indirimli marketlerden ve AliExpress'ten aldığımız bazı ürünlerden bahsedeceğiz. Bunu böyle dizmemin bir anlamı var. Maliyet açısından en büyükten en küçüğe doğru dizdim. İsterseniz en yüksek fiyatlı olan üründen başlayalım. Bunu 17 Mayıs'ta BİM'e gelen kamp malzemeleri içerisinden aldık. Bir av bıçağı, ismi av bıçağı, markası Columbia. Fiyatı 800 liraydı. Bizim de böyle bir bıçağa ihtiyacımız olduğu için tercih ettik, aldık. Bıçak genel anlamıyla bir kılıfın içerisinde geliyor. Tokalı bir pantolon kemerine sabitleyeceğiniz bir aparatı var üstünde. Burada bıçak sabitleme tokası var. Şu şekilde çekiyorsunuz. Ağzı gayet keskin. Oldukça da ağır ve dayanıklı bir ürüne benziyor. İsterseniz çantada, isterseniz de pantolonunuzun kemerine sabitleyerek kullanabilirsiniz. Böyle bir bıçağa ihtiyacımız vardı. Doğada mutlaka işimize yarayacaktır. Bunu çok beğendik. Dediğim gibi fiyatı 800 lira. 17 Mayıs'ta BİM'den gelen ürünler arasındaydı. İlk ürünümüz böyleydi. Şimdi ikinci ürünümüze geçelim. Yine 17 Mayıs'ta BİM'e gelen ürünlerden bir tanesi. Büyük kamp baltası. BİM'e 17 Mayıs'ta 3 çeşit balta gelmişti. Bu içlerinde en büyüğü, fiyatı 700 lira olanı. Ben daha sonra da kullanmak için, daha dayanıklı bir ürün almak için bunu tercih ettim. Bunu da açtığınızda bunun içinde bir balta. Yine dediğim gibi bunu da bu şekilde çevirip pantolonunuzun kemerine sabitleyip taşıyabilirsiniz ama biraz pantolonu taşımak için ağır bir ürün. Bu baltanın arka tarafında yani sapının içinden aynı zamanda bir de testere çıkıyor. Şimdi onu göstereceğim size. Şu şekilde açtığınızda içinden küçük bir testere çıkıyor. Bu da oldukça akıllıca düşünülmüş bir şey. Şu şekilde kapatıyorsunuz. Şurada bir tokası var yine, bunu çevirip çıkardığınızda gayet güzel bir, bizim köyde nacak derler. Bir nacak yani. Bunun içinde aynı zamanda bir de şey geliyor. Düdük ve çakmak taşı. Yani ben çakmak taşının nasıl çalıştığını henüz bulamadım ama şu aşağı bölgede kıvırarak çıkardığınız bir düdüğü var. Yaptığınızda bu ürün düdük görevi görüyor. Bu da gayet efektif ve iyi bir ürün bence. Bu doğada bizim işimize çok yarayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi üçüncü ürünümüze geçelim. Bu ürünü alalı aslında biraz daha oldu ama ilk defa kullanacağız biz de. Bu ürün AliExpress'ten almıştım daha önce.
Bizim en büyük eksiğimiz gece karanlıkta çevre aydınlatması gibi, yani dışarıda otururken çevreyi aydınlatacak bir ışığın olmasıydı. Bu güneş panelli lambayı AliExpress'ten temin ettim. Fiyatı 385 liraydı. Şu anda çok farklı olacağını sanmıyorum. Uzaktan kumandalı aynı zamanda ve hem güneşten şarj olurken hem de micro USB bir şarj ucu var. Bu eki içinde, kutunun içerisinde çıkıyor zaten. Bunu da şarj edip kullanabiliyorsunuz. Üstünden açıp kapatabiliyorsunuz isterseniz. 3 farklı modu var. İsterseniz de uzaktan kumandayla kontrol edebiliyorsunuz. Yine on off tuşuyla aç kapa yapabiliyorsunuz. Burada 3 farklı modu çalıştırabileceğiniz butonları var. Bu şekilde uzaktan kumandayla da kullanabiliyorsunuz. Uzaktan kumandalı olmasının avantajı, bunu yukarı bir yere astığınızda istediğiniz zaman kumandadan kapatıp açabilirsiniz. İkinci avantajı da güneş enerjisiyle şarj olma durumu. Yani bu güneş enerjisini test etmedim ama çok da fena değildir diye düşünüyorum. Yoksa da zaten şarj aleti yeterince işimizi görecektir. Bu ürünün dediğim gibi AliExpress'ten aldım. Fiyatı 385 liraydı. Şimdi gelelim dördüncü ürünümüze. Bu ürün de bu hafta A101'e gelen kamp malzemeleri içerisinden aldık. Küçük bir el küreği bu. Aynı zamanda testere, açacak, kazma olarak kullanabiliyorsunuz. Üstünde bir de küçük bir pusulası var. Pusula olarak da kullanabiliyorsunuz. Bizim çok testere olarak kullanabileceğini sanmıyorum ama küçük kürek görevini ve kazma görevini görecektir. Çok sıkıştığımızda da gazoz açacağı için kullanabiliriz. Ve pusula tabii her zaman işimizi görecektir. Şimdi bunu da açtığımızda içinde küçük bir kılıfı var. Bu kutu dışında kılıfla da bunu taşıyabiliriz. Arkasında böyle bir asabileceğimiz kol yapmışlar. Çok katlandığı için çok küçük bir hal alabiliyor. İçinde küçük bir sapı var. Ortadan bir şeyle mafsallanmış. Şu şekilde sapını uzatıyorsunuz vidalama yöntemiyle. Bu sapın ucunda bir pusulası var. Küçük bir pusula ama gayet iş görür. Şurada sabitleme vidası var. Sabitleme vidasından hangi tarafı kullanmak istiyorsanız ona göre sabitliyorsunuz. Yani şu şekilde yaptığınızda kazma gibi kullanabiliyorsunuz. Burayı gevşetip şu şekilde gevşetip kazma kısmını içine katlıyorsunuz. Kürek kısmını uzatıyorsunuz ve bu şekilde tekrardan sıkıyorsunuz. Yani dediğim gibi çok büyük bir kürek beklemeyin. 160 lira bunun fiyatı. Yani fiyatına göre gayet iyi bir ürün. Ama küçük bir yer kazmak için gayet elverişli, kullanışlı bir ürün. Şu köşeyi de iyi düşünmüşler. Açacak olarak kullanabilirsiniz. Yani burada testere gibi diyor ama çok bir şeye yarayacağını sanmıyorum bunun. Yine de güzel bir ürün. Fiyatına göre gayet kullanışlı bir ürün. Bunu da tavsiye ederim.
Şimdi bunu da bu şekilde kaldırıp aldığımız 5. ürüne gelelim. 5. ürün bu da yine bu hafta BİM'e gelen el testeresi. Aslında bunu kamptan ziyade daha sonra köyde falan da kullanırız diye aldım. Fiyatı da oldukça uygun geldi bana. 150 liraya aldım. 150 TL bunun fiyatı. Katlanabiliyor. Daha önce bunu köyde kullanmıştım ben. Şimdi de yenisini almış olduk. Bu aslında bir budama testeresi. Dediğim gibi çok hafif, gayet kullanışlı, keskin, iyi bir testereye benziyor. Kamptan ziyade köyde falan kullanmak için fiyatı da çok makul olduğu için almak istedim. Bu da güzel bir ürün. Aldığımız son ürün de bu yastık oldu. Bu arada bu ürünlerden marketlere genelde her şubesine birer tane geliyor. Ben bir şubeden elime geçen ihtiyacımız olan ürünleri almaya çalıştım. Ara ara böyle sürekli kamplara gidiyoruz ama yine ihtiyaçlar bitmiyor. Her gittiğimizde bir şey de şu da olsa bu da olsa diye insan düşünüyor. Ve marketlere geldiğinde bu fırsatları değerlendirip ihtiyacımız olan ürünleri almaya çalışıyoruz. Bu sefer de fena bir alışveriş olmadı sanki bizim için. Bundan sonra da alıp kullanıp deneyimlediğimiz ürünleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.